Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz güzel patiğimizi öreceğiz. Ben beyaz renk tercih ettim. Çok tatlı gözüküyor. sıfır bir yaş için uygundur arkadaşlar. Sadece düz öreceğiz arkadaşlar. Bu sırada görmüş olduğunuz lastiğimizi yapacağız. on sekiz sıra lastik öreceğim. Arkasından da on dokuzuncu sıradan itibaren on dört sıra selanik öreceğim arkadaşlar ve dikişimizi yapıp tamamlayacağız. Gayet pratik bir patiktir arkadaşlar. Benimle birlikte başlayıp örmenizi tavsiye ederim. İnşallah beğenirsiniz. Videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgümüze başlayalım artık. Görmüş olduğunuz gibi ben diğer işini bitirdim. Burada lastik örgümüzü yaptık. Şu kısımda lastik örgümüzü yaptık. Üst kısımda da selanik yaptık. Anlatacağım birazdan. İlk önce şişimize kırk tane ilmek atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir pay bırakalım. Bu şekilde kırk tane ilmek atıp gelelim. Evet, kırk tane ilmeğimizi attık. Şu artan ipimi bağlıyorum, burası açılmasın. Ve örgüme başlıyorum. İlkini örmeden alıyorum. İkinciyi ters örüyorum. Diğerini düz örüyorum. Ters örüyorum. Düz örüyorum.
Bir ters bir düz öreceğim arkadaşlar. Şurada da göstereceğim. Böylece lastiğimiz ortaya çıkmış olacak. Arka tarafta da ters ters düzü düz öreceğim. Evet, ilk sıramı ördüm. Bir ters bir düz devam ettik. Şimdi gene burada aynısını yapacağım. İlkini örmeden alıyorum. Düzü düz, ters ters öreceğim gene. Bir tane ters, bir tane düz örüyorum. Yavaş yavaş örneğimiz de ortaya çıkacak zaten. Böylece bir ters bir düz öreceğim arkadaşlar. Yaklaşık lastiğimizi şöyle göstereyim. Şu lastik bölümü on sekiz diş olana kadar örelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben ördüm birkaç sıra. Lastik örgümü bitirdim. Selanik örgüme geçtim. Ondan da on üç sıra kadar ördüm. on dördüncü sırasını birlikte öreceğiz. Bilmeyenler için göstereceğim. Zaten basit. Sadece burada lastik örgü ve Selanik örgü yapıyoruz. Burada on sekiz tane diş ördüm. on dokuzuncu dişte Selanik örgümü yaptım. Selanik örgüdeki fark, görmüş olduğunuz şu dişler biraz daha kalın, daha öne çıkıyor.
Bilmeyenler için gösteriyorum. Birinciyi örmeden alıyorum. Burada ters örgümüz var. Onu normal örüyorum. Tersten örüyorum. Düzü de görmüş olduğunuz bu düz. Şu aradan gireceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alttan alıyorum. Normal yine düz öreceğim. Tersi yine ters örüyorum. Düzü bir alttan alıyorum. Tersi örüyorum. Düzü görmüş olduğunuz gibi şurada şuradan batıyorum. Şuradan almıyorum, şuradan batıyorum. Ters örüyorum. Düzü alttan alıyorum. Ters örüyorum. Alttan alıyorum. Selanik modelimiz de bu arkadaşlar. Şurayı tekrar anlatıyorum bilmeyenler için. Normal düzü buradan alıyorduk. Ama şu alt delikten batıyorum. Selanik modeli yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Selanik modelimiz de böyle arkadaşlar. Çok basit bir patik. Hani bir zorluğu yok. Kolay, pratik bir patik. İstediğiniz her rengi yapabilirsiniz. Her rengi de tatlı duruyor. Bu sırayı bitirdikten sonra kesme yapacağım arkadaşlar. Kesmeyi de size göstereyim. Daha sonra dikiş yapacağız. Evet. Şimdi burada kesme işlemi yapıyorum.
Şöyle arkadan alacağım. İkili kesme yapacağım. İkisini birden düz örüyorum. Arkadan düz örüyorum. Buradaki ilmeğimi geri takıyorum. Tekrar ikisini bir kesiyorum. Geri takıyorum. İkisini bir kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kesme yapmış olacağız. Kesip gelelim. Evet arkadaşlar, Selanik örgümüzü de bitirdik. Kesmeyi yaptık. Şimdi artık dikiş yapacağız. Dikiş kısmını göstereceğim size. İpimi kesiyorum. Şuradan biraz pay bırakıyorum. İlmeğimi buradan geçiriyorum. Şimdi dikişimize başlayacağız arkadaşlar. Şöyle dikeyim. Ben diğerini diktim bu arada. Zaten burada ilmeklerimiz çok net belli. Karşılıklı dikeceğiz. Fazla derine girmeden şu uç ilmeklerden dikiyorum.
Karşılıklı gördüğünüz gibi. Ben içten dikiyorum arkadaşlar. Örgümü ters çevireceğim. Daha güzel bir görüntü olsun diye. Siz isterseniz dış taraftan da dikebilirsiniz. Karşılıklı böyle dikeceğim arkadaşlar. Buraları da dikeceğim. Sonra ters çevireceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patiklerimiz bitti. Çok tatlı bir patik modeli oldu. Dikişimizi de beraber yaptık. Görmüş olduğunuz gibi ters çevirdim, ben içini doldurdum. Gayet kalın bir kışlık bot diyebiliriz buna. sıfır bir yaş için uygundur demiştik arkadaşlar. Gayet esnek zaten. Her türlü olur bebeğinizin ayağına. Çok pratik arkadaşlar. Yeni başlayanlara öneririm. Örgü modellerini öğrenmiş olursunuz bu sayede. Elinizde alışmış olur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımın devamı için lütfen destek olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.